İyi misin böyle, rahat mısın?
İyiyim, iyiyim. Karalar bağlama be Feride. O çocuk senin elinde büyüdü. Sana düşman olmadı ya. Elbet hatasından dönecektir.
İlkin biraz umutlandıydım ya, o da kalmadı. Yaktı gemileri hepten.
Zamane sıpaları bunlar. Dediğim dedik, öttürdüğüm düdük. Ah, ben sağlam olaydım. O Cenk'i kulaklarından tutup ya adam olursun Amerikalı ya da seni bizim köyün ahırına eşeğin yanına bağlarım derdim. Ya oraya alışır, eşekle eşeklik ederdi ya da tövbe ederdi.
İlahi Hüsniye.
Nenelerimiz bizi hep böyle korkuturlardı. Sen kıyaman tabii torununa. Ayağına taş değse kayalardan davacı olursun.
Öyle ya. Arkamdan konuştuklarını bir duysan. Meğer ne çok korkutup sindirmişim ailemi ben. Sanırsın işkence edip cimrilik etmişim, paralarını kesmişim. Huzur bırakmamışım, huzurları kalmamış benim yüzümden.
Nankörler. Çünkü ömrüm bitti onlar için çalışmaktan. Bak ben sana olacağı deyivereyim mi? Yarın öbür gün alırlar elinden paralarını. Salarlar seni yalnızlığa. Ee, yılkı atı gibi kalıverirsin ortada sonra.
Ben de bu yüzden Azra'ya umut bağladım ya.
Ah, ah.